Yeniçeri Ocağı 1. Murat tarafından 1361 yılında Edirne'nin fethinden sonra kurulmuştur. Rumeli'nde gerçekleşen fetihler sonucu Osmanlı Devleti büyüyüp genişledikçe daha fazla askere ihtiyaç duyuyordu. Ele geçirilen savaş esirleri de büyük artış göstermişti. Hristiyan esirlerden merkezi bir ordu için faydalanılması düşünülerek daha önceki Türk devletlerinde görülen gulam usulü geliştirilmiş ve devşirme sistemi oluşturulmuştur. Bu dönemde çıkarılan bir fermanla Akıncı beylerinden her 5 esirin biri padişah için alınmaya başlandı ve buna pençik usulü denildi. Hristiyan esirler arasından seçilen 12-22 yaşlarındaki erkek çocuklar Bursa civarında Türk köylerine gönderildi ve Türkçeyi öğrenip İslamlaşmaları sağlandı. Daha sonra bunlar bir kışlada toplanıp askeri eğitimden geçirilerek padişahın emrinde Yeniçeri ordusunu oluşturdular. Böylece Yeniçeri Ocağı kurulmuş oldu. Ancak pençik sistemi de artan asker ihtiyacını karşılamamaktaydı. Bunun üzerine yine 1. Murat döneminde devşirme sistemine geçildi. Bu sisteme göre Balkanlar ve Anadolu'da yaşayan Hristiyan ailelerden belli şartlara uyan ve yaşları 8-14 arasında değişen erkek çocuklar alınıyordu. Seçilecek çocukların ileride idari görevlerde yer alma ihtimaline karşı ince elenip sık dokunan bir seçim yapılmaktaydı. Devşirmeler köle olarak alındığı için ocağa Türk ve Müslüman çocukları alınmazdı. Çünkü İslam'a göre Müslümanların köle olması caiz değildi. Yahudiler, Ruslar, Çingeneler ve Gürcüler de ocağa dahil edilmezlerdi. Birbirine 40 evden daha yakın hanelerden çocuk alınmazdı. Ayrıca ailelerin tek erkek evlatlarına da el konulmazdı. Alınan çocukların boyları ne çok uzun ne de çok kısa olması gerekiyordu. Diğer çocukların alay ve eğlencelerine konu olabilecekleri için kel ve köse olanlar da alınmazdı. Zeki, iyi huylu, asil soylu ve düzgün vücutlu çocuklar devşirilirlerdi. Turnacıbaşı adı verilen devşirme memurları ele geçirilen Hristiyan merkezlerine gider, potansiyel gördükleri gençleri ocağa alırlardı. Alınan çocuğun köyü, kazası, sancağı, baba ve anasının isimleri, doğum tarihi, çocuğun eşgali en ince ayrıntısına kadar deftere kaydedilirdi. Devlet merkezine geldiklerinde sünnet edilirler ve bir süre dinlendirildikten sonra yakışıklı ve zeki olanlar devlet adamı olarak yetiştirilmek üzere Enderun Mektebi'ne dahil edilirdi. Burada çok sıkı bir eğitimden geçerek sanat ve ilim öğrenirlerdi. Diğerleri ise Anadolu'da ve Rumeli'deki Türk ailelerin yanına geçici olarak bir süre bırakılırlardı. Türk ailelerin yanında 4-5 yıl kalarak Türk ve İslam kültürünü öğrenirlerdi. Bu süreçte çocuklar sürekli yoklamaya tabi tutulur, durumları hakkında bilgi sahibi olunurdu. Daha sonra ailelerin yanından alınan çocuklar Acemi Ocağı kışlasına yerleştirilir, 7-8 yıl askeri eğitim görürlerdi. Eğitim ve talimin yanı sıra cami, mescit, medrese, köprü, hastane inşaatlarında ve gemilerde çalışan neferler ilimce yetişir, vücutça gelişirlerdi. Zamanı geldiğinde kapıya çıkma denilen usulle Yeniçeri Ocağı'na kabul edilirlerdi. Yeniçeriler padişaha bağlı Kapıkulu ocaklarının piyade kısmının en büyük bölümünü oluşturmaktaydı.
Yeniçeri Ocağı'nın komutanına Yeniçeri Ağası, Yeniçeri taburlarına orta denirdi. Yeniçeri Ocağı içerisinde her biri en az 100 kişiden oluşan 196 orta bulunmaktaydı. Her ortanın başında çorbacı denilen bir zabit olurdu. Yeniçeriler sağ kol ve bacaklarına ait oldukları ortayı simgeleyen dövmeler yaptırırlardı. Yeniçeriler her zaman kendilerini Ali Osman tahtında oturan padişahın kulları bildiler ve bu kullukla her zaman övündüler. Padişah geleneksel olarak bir numaralı ortanın bir numaralı Yeniçerisi olarak ocağa kaydedilir ve isminin yanına ünvan olarak padişah, sultan değil baba yazılırdı. Öyle ki her 3 ayda bir dağıtılan maaşlarda padişah Yeniçeri kıyafetini giyer ve bir Yeniçeri olarak maaşını alırdı. Yeniçeriler yılda bir elbise ve 3 ayda bir yevmiye hesabı üzerinden ulufe denen maaş alırlardı. Yeniçeriler kışla ve karargahlarında bir arada yaşarlardı. Yaşlanıp emekliye ayrılana kadar evlenmeleri, çocuk sahibi olmaları ve sakal bırakmaları yasaktı. Kışlalarından ayrılamazlar ve burada talim ve terbiye ile vakit geçirirlerdi. Öldüklerinde ise mal varlıkları Yeniçeri Ocağı'na kalırdı. Onların tüm ailesi babaları olan padişahtı. Yeniçeriler Bektaşi mezhebine mensup olup pirleri Hacı Bektaşi Veli'ydi. Bu bağlantı sebebiyle ocağa, Ocağı Bektaşiyan da denilmiştir. Yeniçeriler zorlu bir eğitime tabi tutulurdu. İlk önce kılıç kullanmayı ve yayla ok atmayı öğrenirlerdi. Ok talimlerinde hiç durmadan 300-400 ok atabilecek seviyeye ulaşırlardı. Yağlı mermerleri tokatlayarak ellerinin sertleşmesini sağlarlar, sürat koşuları ve güreş müsabakaları yaparlardı. Daha sonra bu talimlere tüfek de eklendi. Başlarında börk denilen beyaz keçeden bir şapka takarlardı. Bunun arkasında ise yatırma denilen ve omza kadar inen bir parça yer alırdı. Bu kısım enseyi soğuktan koruduğu gibi arkadan gelebilecek düşman hamlelerine karşı da bir tedbir niteliğindeydi. Dizlerinin altına kadar inen bir elbise ve şalvar giyinirlerdi. Savaş vakti hafif örme zırhlar da giyerlerdi. Yeniçeriler her zaman askerdiler. Savaşlardan sonra bir kısmı merkezde padişahın sarayında görev yaparken diğerleri Divanı Hümayun muhafızlığı, şehir ve kasabaların inzibatı ve sınır kalelerinde muhafızlık görevlerinde bulunurlardı. Savaşta ordunun merkezinde, padişahın önünde yer alırlardı. Yeniçerilerin katıldığı ilk büyük savaş 1. Kosova Savaşı'dır. Seferde öncelikli görevleri sultanı korumaktır. Padişaha yaklaşan birlikler olursa hilal gibi açılır, düşman içeri girince çember gibi kapanarak düşmanı imha ederlerdi. Yeniçeriler hakkında pek bilinmeyen bir diğer özellik ise onların birer kuşatma ustası olduğuydu. 15. ve 16. yüzyılda dönemin en iyi lağımcıları Yeniçeri Ocağı'nda yetişiyordu. Özellikle sur altından tünel kazma ve surlarda gedik açma işini başarıyla yerine getirmekteydiler. Yeniçerilere has olan bir diğer özellik ise savaş bandosuydu. Mehteren adındaki bu dünya tarihindeki ilk modern ordu bandosu, emirlerin iletilmesi, askerleri manevi olarak desteklemek ve hareket sırasında senkron sağlamak için kullanılıyordu. Osmanlı ordusunun toplam asker sayısı içinde Yeniçeriler hemen her zaman bir azınlık oluşturmuşlar, savaşlarda ordu çok baskı altında kalmadıkça cepheye sürülmemişler ya da düşmana öldürücü son darbeyi indirmek için kullanılmışlardır.
Üstün hareket kabiliyetleri ve savaş taktikleri sayesinde de düşmanlara karşı çoğu kez üstünlük sağlamışlardır. Osmanlı'nın keskin kılıcı olarak adlandırılan Yeniçeriler son dönemlerine kadar padişaha itaaten İslam'a kuvvet vermekten başka bir şey düşünmezlerdi. Açlığa, susuzluğa, yorgunluğa ve her türlü çileye tahammül edebiliyorlardı. Dünyada piyade birliklerinin ve düzenli orduların ilk örneğiydiler. Harbe başlayacakları zaman binlerce Yeniçerinin ağzından gök gürültüsü gibi çıkan yeminleri gülbankı okur, böylece dosta ferahlık ve güven verirken düşmanın yüreğine korku salardı. Onlar Osmanlı'nın yaya yürüyen neferleriydiler. Bir ülkenin üzerine yürüyüşe geçtiklerinde zelzele olurcasına korku salarlardı. Batıda Belgrad'a, Budin'e, Viyana'ya, doğuda Bağdat'a, Tebriz'e, Karabağ'a, kuzeyde Hotin'e, Polonya ovalarına, sonra Sina çöllerine, Rusya bozkırlarına, Halep'e, Kahire'ye yürüdüler. Bazen 5 ay, bazen 1,5 yıl süren bu yürüyüşler Türk tarihine altın harflerle yazılan zaferler kazandırdı. Ta ki ocak disiplini bozuluncaya kadar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.